Selam dostlarım, yepyeni bir videoya daha merhaba. Bugün yine aşırı heyecanlıyım ve yine çok mutlu olduğum bir gün. Çünkü vizem çıktı. Daha doğrusu şimdi bakın, şimdi o kadar... Dün arkadaşımın morali biraz kötüydü. Ben dedim sana melek kartı çekeyim. Sonra ona melek kartı çektim işte birkaç tane, 3 tane melek kartı çektim. Ondan sonra çıktı bir şeyler. Sonra dedim ki bir tane de kendime çekeyim. Kartında diyor ki rüyalarına bak. Rüyaların haberci rüyalar. Rüyalarında sana şey söyleyeceğiz, yapman gereken şey olanları falan söyleyeceğiz diyor. Tamam neyse. Sonra ben dün uyudum. Bir uyandım, rüyamda şey görüyorum. Vizeniz açıklanmıştır. Vizeniz işte şey olmuştur. Hani sonuçlanmış yani, anladınız mı? Gelin ve alın pasaportunuzu diyor, tamam mı? Hemen koştum, sisteme girdim. asvisa.com'a girdim. ASVisa'da benim vizeye başvurduğum aracı şirket. Macaristan vizesine başvurduğum aracı şirket, tamam mı? Baktım sonuçlara, hala başvurunuz işlemdedir diyor, tamam mı? Allah Allah dedim yani. Hani o kadar heyecanlanmıştım ki neyse sonra geri yattım. Sürekli kendimi yurt dışında görüyorum. Sürekli vizemin çıktığını görüyorum. Sürekli böyle şeyler görüyorum ama hani o kadar güzeldi ki 1.30'a kadar uyudum. Öğlen 1.30'a kadar. Neyse ondan sonra dedim ki ya bir daha bir gireyim sisteme falan dedim. Bir girdim ki açıklanmış. Açıklanmış, şimdi oraya gidiyoruz ve vizem çıkmış mı çıkmamış mı öğreneceğiz. Allah'ım inşallah çıkmıştır. Lütfen rüyalarım haberci olsun lütfen. Bak bu kadarını yaptım, devamı da gelsin ne olur Allah'ım. Neyse şimdi oraya gidiyoruz. Günlük bir video, hoş geldiniz. Umarım bu sefer de bana araba çarpmaz ve güzel bir gün olur. Umarım sizin de hoşunuza giden bir video olur. Videoya devam etmeden önce eğer bana destek olmak isterseniz hemen aşağıdan kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve bir yorum bırakarak bana desteğinizi gösterebilirsiniz. Aynı zamanda şuraya da Instagram adresimi bırakıyorum. Hep buraya bırakıyordum. Bu sefer buraya bakacağım. Şuraya da Instagram adresimi bırakıyorum. Oradan beni takip edip bu içeriklere daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Hayatımda ne olduğunu daha hızlı bir şekilde görebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmayacağım ve hemen Kızılay'a gittiğimde kamerayı açacağım. Ama önce birazcık şarkı söyleyelim. Perfume your neck is on your high heels on. Dostlarım ben yapamayacağım ya. Çok heyecanlıyım. Şarkı markı söyleyemeyeceğim. Kalbim tık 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 atıyor vallahi şu anda. Ben oraya gidince açayım neyse ki. Alayım şeyimi. Pasaportumu alayım. Dışarıda açarken kamerayı açayım. Sizi öpüyorum. Arkadaşlar şimdi aldım. Bu şekilde verdiler. Biraz heyecanlıyım. <laughs> Heyecanlıyım. Açacağım. Hazır mısınız? Açıyorum. Boş. Ben de diyorum ki niye böyle yolladılar bunu? Ne diyeceğimi bilmiyorum. Neden ben ya? Neden ben ya? Ben sizin için kaza geçirdim ya. Şimdi ağlayacağım ya.
Kamerayı kapatıyorum arkadaşlar, moralim bozuldu. İyi akşamlar herkese. Aslında böyle kamera karşısına geçip böyle konuşmayı seven, bu halde görünmeyi seven bir insan değilim. Normalde bu halimi çok fazla kişi görmüyor. Hatta kimse görmüyor. Ama bu kanalda yeni bir ben, yani yeni bir başlangıç yapacağımı söylemiştim. Bundan sonra mutsuz hallerimi de paylaşacağımı da söylemiştim. Yani ben anlam veremiyorum. Neden red yediğime anlam veremiyorum. Bir de hani konuşamıyorum bile, anlatabiliyor muyum? Bir şeyi o kadar çok istiyorsunuz ve onunla ilgili o kadar büyük planlar yapıyorsunuz, o kadar güzel şeyler hayal ediyorsunuz ve hani bu kadar heyecanlıyım gerçekleşmesi için. Ondan sonra sizin elinizde olmayan bir nedenden dolayı iptal ediliyor. Çünkü size inanmıyorlar, size güvenmiyorlar. Ama eğer podcast'imi dinlediyseniz pes etmeyeceğim, etmeyeceğim. İtiraz edeceğim, kabul etmezlerse bir daha başvuracağım. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Bu halimi gerçekten buraya koymak istemiyordum. Bu hani herhangi bir şekilde ajitasyon değil, bana acımanızı istemiyorum. Sadece pes etmediğimi bilmenizi istiyorum. Ve yeniden devam edeceğimi ve yeniden savaşmaya devam edeceğimi bilmenizi istiyorum. Saatlerdir yatıyorum, uyuyorum, TikTok izliyorum. Kendime gelmeye çalışıyorum. Kendime geldim. Bu sefer o kadar kolay yenilmeyeceğim. <laughs> Kötü ve sinir bozucu bir olay. Ama herkesin başına geliyor. Şu an özellikle Türkiye'deki herkesin başına geliyor. O yüzden hani yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Gülümsemeye ve savaşmaya devam edeceğiz. Benim böyle arkadaşlarım olduktan sonra beni kimse durduramaz. Sizin desteğinizle ben savaşmaya devam edeceğim. Sizi çok seviyorum. Savaşırken <laughs> açarım kamerayı herhalde. Ne zaman açarım bilmiyorum. Bu videoyu yayınlar mıyım onu da bilmiyorum. Sizi çok seviyorum. Sevdiğiniz şeylerin peşinden koşmayı unutmayın. Selam arkadaşlar. Galiba en son evde kapamıştım. Orayı koyar mıyım ya da ne kadarını koyarım bilmiyorum. O yüzden sanki buradan yeniden başlıyormuşuz gibi bir daha çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Dünyanın en saçma olayı, ben yine red yedim. Red yediğim için bu red kararına itiraz ettim. Benim kendi insani hakkım olan itiraz şeyine başvurdum, yani itiraz ettim. Sizi birazcık bu konuda bilgilendirmek istiyorum çünkü gerçekten Macaristan bu konuda çok kötü. Ya gerçekten çok kötü. Şimdi size olanları anlatıyorum. Almanya vizesine başvurduğunuzda ve red yediğinizde internet sitesinde nasıl redde itiraz edeceğinize dair her şeyi açıklıyor. İnternette bir sürü doküman ve bir sürü insanın yorumu falan var. Ama Macaristan'da yok. Çünkü niye? Kimse Macaristan'dan red yemiyor diye düşünüyordum, yiyorlarmış. Ama kimse bu konu hakkında konuşmuyor. Yani gerçekten hani başka bir yer olsa anlayacağım, anladınız mı? Ama buradan yemek insanı kırıyor yani, üzüyor yani. Bunları da geçiyorum. Bunları da geçiyorum. Şimdi bakın her yerde farklı bir şey yazıyor nasıl yapacağınızla ilgili. Ankara Büyükelçiliğini arıyorum. Kadın bana diyor ki ben diyor bir şey bilmiyorum.
Sen bilmiyorsan kim biliyor?
Hani kimle görüşeceğim yani, kimden ben alacağım, nasıl itiraz edeceğimi nasıl öğreneceğim ben bunu? Mail at diyor. Mail atıyorum, cevap vermiyorlar. İstanbul Büyükelçiliğini arıyorum. Onlar farklı bir şey söylüyor. Aracı firmaya ES Visa Solutions'ı arıyorum. Onlar farklı bir şey söylüyor. Neyse ben en sonunda dedim ki ben dedim itiraz dilekçemi yazayım. Büyükelçiliğe gideyim yani. Direkt hiç randevu almadan gideyim ve konuşayım. Tam bunu yapacağım gün bana mail geldi. İtiraz etmek istiyorsanız şunu şunu yapmanız gerekiyor. Şöyle yazmanız gerekiyor. Yapmanız gereken şey de itiraz dilekçesi yazmak. Eğer eklemek istiyorsanız ekstra belge eklemek. İtiraz etmenin bedeli 160 euro.
160 euro.
105 euroya başvuruyorsunuz zaten. Dedim ki yani battı balık yan gider. Tamam dedim, itiraz edeceğim dedim. Ben şimdi gittim Büyükelçiliğe, kapıyı çalıyorum. Adam diyor ki yalnız diyor yanınızda diyor kayıt edebilen bir cihaz varsa, telefon varsa diyor. Bunu diyor dışarıda bırakın diyor. Dedim ki tamam arabaya bırakayım. Hayır diyor içeride masa var, oraya bırakabilirsiniz bahçede diyor. Tamam dedim. Adam bahçenin kapısını açtı. Bahçeye girdim. Masaya telefonumu koydum. Adama dedim ki yani hani bir şey olur mu telefona dedim. Ne olacak ki? Yapıyor böyle, tamam mı? Yani çalınabilir mesela. Yani anladın mı? Bu telefon yani ucuz bir şey değil çünkü artık hani Türkiye'de yaşıyoruz. Oradaki gibi 1000 lira değil bu mesela, anladın mı? Çalınabilir yani. Ben de dedim ki adam yani öyle bir anda şey yapınca hani sanki sana güvenmek zorunda mıyım ayrıca ben? Sen benim babamın oğlu musun yani hani oraya baktığına ya da oraya bakıldığını ben nereden bilebilirim ki ya? Bakılıyor mu da hala da bilmiyorum. Her neyse. Allah'ım ya Rabbim bana sabır ver ya. Gerçekten bütün hepsini bana şey mi olsun? Neyse sonra kadın geldi. Bakın. Macar bir kadın geldi, tamam mı? Kadın o kadar soğuk, o kadar böyle hani şey gibi bakıyor ki size üstten. Anladınız mı? Yani işte böyle önce bir belgemi inceledi. Sonra diyor ki siz diyor red yediniz. Red yememin nedeni ne biliyor musunuz? Neymiş? Mesela inandırıcı değilmiş. İnandırıcı olmayan şey de şu. Otel rezervasyonum şehirden çok uzaktaymış. Otelim şehirden 9 kilometre. Benim evimden şu an geldiğim büyükelçilik 32 kilometre. Yani çok uzak değil bence dedim yani hani. Ben öyle düşünmüyorum yani dedim. Aynı zamanda çok kalacağım için zaten hani böyle bir yer seçmeyi tercih ettim falan. Kadın diyor ki tamam diyor ben karışamam diyor. Ben diyor bu belgelerinizi Macaristan, İngilizce söylüyor burada. Hepsini İngilizce konuşuyorsunuz. Macaristan'a göndereceğim diyor ama diyor 160 euroyu vermek zorundasınız ve diyor %90 genellikle red yiyorsunuz diyor. Çünkü bizim kararımıza saygı duyuyorlar falan diyor. Dedim ki hayır dedim, ben dedim başvurmak istiyorum dedim. Çünkü dedim ben dedim kendime güveniyorum dedim. Ya daha ne yapayım ya, bak öğrenciyim, çalışıyorum, patronumdan izin almışım. İzin belgesi getirmişim sana geri döneceğime dair. Aylık maaş dökümlerimi getirmişim. YouTube hesaplarım, onlarım her şeyimi vermişim. Yani daha ne istiyorsun? Daha ne? Buraya geri döneceğimi daha ne kanıtlayabilir ya? 160 euroyu da orada almıyorlarmış. Gidip bankaya yatırman gerekiyormuş. Doküman gerekti mi? Kadın böyle yapıyor. Yalnız eğer bu parayı vermezsen bu belgelerin burada kalır. Ben bu belgelerini almam ve göndermem. Haberin olsun yapıyor.
Dedim ki geleceğim, merak etmeyin. Ha bir de 160 euro ne ya? Gerçekten bak bu arada ben de şu an söylüyorum. 160 euro ne? Ne kadar saçma bir şey bu ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Hani bir de şöyle bir şey olsa. Mesela reddettin. Ben itiraz ettim. Sonra bak benim itiraz dilekçeme. De ki tamam biz kabul ediyoruz seni. Kabul ediyoruz. 160 euro ver. Okey. 160 euro veriyorum. Bir de hani hayırsa da gidiyor para. Evetse de gidiyor para. Yani neyse böyle içimi dökmek istedim. Birazcık uzun dökmüş olabilirim. Yoldayım şu anda. Bebek sevmeye gideceğim. Benim moralimi sadece bu yerine getirir. Ondan sonra bir sürü işim var. Yani bu olay yüzünden o kadar etkilendim ki zaten şu an Türkiye çok kötü bir durumda. Hani zaten bunlardan çok fazla etkilenen bir insanım ben. Bir de üzerine bu geldi yani hani bir de bunlarla uğraşmak zorunda kalıyorum. Böyle insanlarla uğraşmak zorunda kalıyorum. Kendimi sürekli insanlara böyle iyi göstermeye çalışıyorum ve bu gerçekten yoruyor beni yani. Hani yaptığım yanlış bir şey yok ama sanki yanlış yapıyormuşum gibi sürekli gösteriliyor. Ben bunu hak etmedim. Ne yaptım ki yani? Hani ben ne yani nasıl bir kötülük işledim ki de sürekli bu benim başıma geliyor. <sighs> Güneş gibi doğdum. Selam dostlarım. Nasılsınız? Şu an gelecekten geliyorum. Video çok fazla böyle konuşma ve kesik kesik olduğu için videoya birazcık vlog kısmı eklemek istedim. Şu an sonuçlar belli oldu ama ben şu an size söylemeyeceğim. Eğer öğrenmek istiyorsanız bir sonraki videoyu beklemek zorunda kalacaksınız. Şu an oruçluyum ve dışarı çıkacağız. İftara sushi yemeye gideceğiz. Ama ondan öncesinde bir şey göstermek istiyorum. Bu aralar bana çok fazla soru gelmeye başladı bu konuyla ilgili. 1. Bu kadar işe nasıl yetişiyorsun? 2. Nasıl bu kadar para kazanıyorsun? 3. Nasıl bu kadar şey alabiliyorsun? Öncelikle çoğunuzun sandığı gibi ailemden bir destek almıyorum. Kendim kazanıyorum paramı. Ondan sonra işimi nasıl yapmam gerektiğini biliyorum ve işimde iyiyim. Sevdiğiniz işi yaptığınız zaman zaten hem para kazanabiliyorsunuz hem de önünüz açılıyor, emin olun buna. Üçüncüsü de çok planlı bir insanım. Her şeyin benim için belli olması lazım. Şimdi bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Bakın şimdi bende böyle bir şey var. Önceden de vardı bu. Eğer beni daha önceki videolarımdan izliyorsanız bilirsiniz zaten. Bende böyle bir şey var. Ben buraya bütün ayımı planlıyorum. Biz şu an 26 Mart. Bu arada bu yapışkan bir şey değil. Yani böyle elektrikli yapışkan gibi bir şey. Yani nasıl bir şey ben de bilmiyorum. Üzerine yazıp yeniden silebiliyorsunuz. Niye bağırıyorsam? Biz buraya Nisan'ı planlamaya başlayacağız. Ana Nisan pazarda bitiyor. Böyle şeyleri çok severim. Şimdi öncelikle bu şeyleri yazıyorum. Önemli günleri. Mesela 21'i bayram. Sonra doğum günlerini yazıyorum. Böyle doğum günlerini yazıyorum. Ondan sonra da yapacaklarımı yazmaya başlıyorum yani. Mesela neyse bu kısmı gösteremem. <laughs> Planlarımı da gösteremem. Neyse şimdi böyle daha düzenli oluyorsunuz yani ve takip etmeniz daha kolay oluyor. Öneririm yani, ben seviyorum. Aynı zamanda da yapışkan bir şey olmadığı için hani istediğiniz gibi kaldırıp sökebiliyorsunuz ama çok kaldırınca daha sonra elektriği mi magneti mi ne bir şeysi bozuluyor ve bu düşmeye başlıyor. Bir gün böyle uyuyordum böyle Diye bir ses geldi, dedim ki Allah'ım galiba tepem üstüme düşüyor, bir şeyler oluyor dedim. Meğersem bu düşüyormuş. Korkutucu bir sesi var. Bunu da link yapar aşağıya koyarım. Açıklama kısmından istiyorsanız alabilirsiniz. Pahalı bir şey değil diye hatırlıyorum, şu an ne kadar bilmiyorum. Gerçi şu an her şey çok pahalı oldu. Ama aynı zamanda da hiçbir şey pahalı da değil. Çünkü daha da pahalanacak gibi de. Hazırlandım. Yeni videom yayınlandı şu anda. O şey oluyor bu arada. Siz onu izliyorsunuz. Ben de şimdi dışarı çıkacağım. Yeni Converse'lerimi giydim. Niye bu kadar parlak ya? Yeni Converse'lerimi giydim. Ve hazırım. Şimdi çıkıyoruz. Orada açarım herhalde kamerayı. İftarda sushi yiyeceğiz. Evet dostlarım, geldim. Saatimiz şu anda 9 geçiyor. Yine ilk ben geldim. Ve tek oruç da benim. İnşallah gelirler zamanında. Yoksa siparişimi veririm. Sizi mi bekleyeceğim ben? Sizi mi bekleyeceğim? Kaç gündür sizi bekliyorum. Kaç gündür buluşalım da şey yapalım diye yemek yiyelim de sizi bekliyorum. İftar açalım diye. Umarım zamanınıza gelirsiniz. Yoksa sizi öldüreceğim. Yoksa burada cinnet geçireceğim. Hadi bakalım. Berşan geldi. Şaşırtıcı bir derecede Berşan önce geldi İlayda'dan.
Yeni ben.
Aynen, yeni hayatımın ilk güne. <laughs> Siparişimizi verdik, İlayda'yı bekliyoruz. İlayda'nın gelmesini bekliyoruz. İlayda da gitmiş başka bir Quick China'ya. Zeki arkadaşım. Şu anda da yaklaşık 4 dakika kalmış. Artık beynimin çalışmadığı noktaya geliyoruz. Konuşacak bir şey bulamıyorum. İnsanlar bana baktığı için daha da saçmalıyorum şu anda. Yemeğim geldiğinde açacağım. Çok güzel şeyler söyledim. Açken dışarı çıkmamanız gerekiyor çünkü çok fazla söyledim ve çok pahalı şeyler söyledim. Hepsi bu çocuk yüzünden. Tabii biz Berşan gibi 1200 liralık yemek söyleyemiyoruz ama <laughs> para var, huzur var Berşan.
Doğru.
Para var, huzur var.
Senden öğrendim. Bak ya, güzel fotoğraf.
Ne 30 mu?
Allah kabul etsin. Arkadaşlar bakın, Berşan çiğ sushi söyledi. Iy, nasıl yiyeceksin bunu ya? Şu acı çitoslu olan İlayda'nın. Şu benim trüflü. Şunlar da Berşan'ın ama ben onları da yiyeceğim. Berşan yemeyeceğimi sanıyor. O yüzden 2 saattir ona makarnamdan vermeye çalışıyorum ama <laughs> yemiyor. Afiyet olsun. Geldik. Berşan yine dışarıdan içecek sokmuş arkadaşlar. Ya bu <laughs> ya bu kadar para kazanıp da gidip yaptığı şeyler bizi utandırıyor ya. Neyse arkadaşlar, kapatıyorum. Şimdi beni sanacaklar ki filmi çekeceğim sanacaklar, o yüzden kapatıyorum. Filmden çıktık. Filmi beğendiniz mi?
Evet.
Ben filmi beğenmedim. Bakın şimdi nedenini anlatıyorum, tamam mı? Bakın. Berşan John Wick, tamam mı? İlayda da düşman. Gel İlayda hafif şöyle. Şimdi Berşan İlayda'yı öldürüyor. İlayda düşman. Bu da John Wick, tamam mı? Ben de diğer düşmanım, tamam mı? Ben de ikinci düşmanım. Öldür. Mesela ben böyle bekliyorum.
Öldürürüm.
Ne yapacağım? İlayda ölüyor, ondan sonra bana bir hareketlilik geliyor. Sonra Berşan böyle vururken aynen beni de öldürüyor sırada.
Ben seni de öldürüyorum.
Yahu kardeşim 25 kişi aynı anda adamı ateş etseniz mutlaka birisi vurur ya.
Kazanan benim.
Adamın karşısına 100 kişi geliyor. Bakın adamın karşısında var, şuralarda var, şuralarda var, şuralarda var. Bunu öldürüyor, onlar izliyor o sırada bunu öldürürken. Ya da bu bir şey mi acaba?
Ne?
Hani kim öldürecek yarışı mı acaba?
Öldürmeyen Allah öldürmez.
Çünkü bak öldürmese de bir tanesi vurur yahu.
Öldürmeyen Allah öldürmez. Ne kadar mantıklı. Bugüne kadar izlediğim bütün filmler çok mantıklıymış.
Filmde sadece Paris'i gördük. Ay, gezdiğim yerleri görmek güzeldi.
Aynen, İlayda da sürekli şey. Aa burası şöyle, burası şurada, buraya daha kısa giden bir yol var. Bir sürü şey oluyor adama, hiçbir şey olmuyor. Ya niye söylüyorsun? <laughs> Aa, benden çıktı.
Büyük dislike altına yazacağım.
<laughs> Benden çıktı. İleride Yüce Türk. Bu videoyu da burada kapatıyoruz. Ben sen kameralara niye çıkmak istemiyorsun?
Çıktık işte.
<laughs> Tamam,
<laughs>
Hayır, burası siliniyor.
buralar silinecek.
Hayır hayır. En sonunda bölüm sonu canavarı diye.
Hepinizi öpüyoruz. Kanala abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.